Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanın! Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sayın Başbakanım, Usame benim.
Buyurun.
Başbakanım, biz havalimanından çıkarken bir araba bize vurdu. Kaza yaptık. Yasin abi biraz yaralandı ama iyi. İbrahim de bizim korumada, o da çok yaralı. Biz arabadayız.
Çok çok mu yaralı?
Ben sizi... Yok, çok yaralı değil ama biraz şey, İbrahim, evet. İbrahim bayağı yaralı. Biraz baygın. Ben de hafif şeylerim var ama iyiyim.
Nerede? Ankara'da mı?
Yok, İstanbul'da.
İstanbul'da mı?
İstanbul'da havalimanından 5 dakika sonra çık. Yani E5'te 5 dakika ileri.
Şimdi
Bakırköy girişinde. Hala arabadayız. Şimdi ambulans falan bekliyoruz. Ben de Hasan abi aradım, cevap vermedi. Ben özür dilerim ama hemen size bildireyim.
bir dakika.
Ah.
Sami,
Evet abi. Evet başbakanım.
ben şimdi senin telefonunu da, bendeki telefon aynıdır değil mi? Değişmedi.
Ben, nasıl?
Ben şimdi sana ambulans mı çağırtayım oraya yoksa bizim çocuklar,
Evet, ambulans. Evet, ambulans başbakanım.
Yasin'in durumunda bir şey var mı?
Kafası biraz yaralı, gözü altı biraz yaralı. İki tane ambulans geldi şimdi. Nereye alsınlar bizi?
He.
Hangi hastaneye gidelim?
O en yakın şeye, sizi direkt oradan en yakın orada Bağcılar'da Memorial var.
Memorial. Tamam.
Tam daha yeni açıldı.
Tamam.
Bağcılar'da.
Tamam.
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 Tamam. Benim Türk telefonum biri bitti veya kırıldı bilmiyorum. Kayboldu. Bu telefondan beni arayabilirsiniz başbakan.
Ama bu telefon hangisi bilmiyorum şimdi.
Bu Suud benim Suud numaram başbakan.
Çıkmadı benim şeyde.
Hasan abi de var.
Ama sen beni ara.
Ha?
Tamam, ben şimdi Hasan'la görüşürüm.
Tamam.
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 Sen beni tekrar ara.
Tamam. Tamam.
Bağcılar Memorial.
Tamam. Tamam. Tamam başbakan. Tamam.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam abi. Buyur.
Abi sizi aradılar mı?
Yok, aramadılar.
Ya bizim Yasinler havaalanına indikten sonra bir trafik kazası şey yapmışlar, geçirmişler.
Allah Allah.
Gerçi çok ağır değil diyor ama şey aradı beni bizim Üsame.
He.
Bizim koruma galiba o biraz şeymiş herhalde.
He.
Bahçeli Evler Medikana'ya götürmüşler. O Bakırköy'ün oralarda bir yerde olmuş herhalde.
Evet.
Şimdi hastanedeymişler. Bizim Muhsin'in söylediğine göre çok şey değil diyor ama ben şimdi bizim Bilal'i de gerçi aradım.
Hı hı.
Bilal de oraya geçiyor. Dedim ben size bir haberdar edeyim dedim de.
Allah senden razı olsun abi, sağ olasın.
Tamam mı abi?
Bahçeli Evler Medikana mı dediniz?
He, Bahçeli Evler Medikana.
Tamam abicim, Allah razı olsun, sağ olasın.
Oldu mu abi? Peki.
Peki, hadi selam.
Evet, sağ ol, sağ ol. Ha, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, Hüsam nasıl durum?
Hastanedeyiz başbakanım. Şimdi röntgenleri
Ya siz Medikal Park'taymışsınız.
evet yani en dediler en yakın bu.
Ha. Tamam.
Bizi oraya aldılar.
Şimdi ha, tamam. Şimdi gerçi irtibatları kurdu arkadaşlar da. Şimdi durum için çok kötü bir durum yok diyorlar. Galiba tomografi falan alacaklarmış.
Yani
Yani bir içeride herhangi bir sıkıntı var mı diye.
şimdi ben şeyden korkuyorum başbakanım. Yani konuşuyor her şey ama
Ya Yasin mi?
evet hem Yasin hem İbrahim biz bayağı bayağı sallandık.
He. Hı hı.
Yani ben beyin içinden koruyorum. Kırık falan bir şey yok. Ama ben
İşte şimdi o tomografi falan çekecekler galiba.
evet.
Bizim şimdi oranın sahibi Muharrem var. Sancaklardan ortaklar var. Ama Ufuk Bey varmış galiba oranın işletme şu anda müdürü.
Evet.
Hasan onunla görüşmüş. Şimdi şeyler bizim polisler geliyor da ben şimdi
Evet. Tamam.
Muharrem'le de sahibiyle de bir irtibat kurarım. Şu anda ne yaptılar size?
Tamam. Şimdi tomografiye gidiyoruz. Yalnız ben şöyle bir şey diyorum başbakanım. Biz yani burada bir şey yok derlerse bile biz başka hastaneye gidelim.
Yok
Ha.
şimdi o da yabancı bir hastane değil.
Tamam.
Oraya yakın olan yine şey var, bizim Medipol var. Bağcılar Medipol.
Aha.
Ama bu hastanede şeydir, güvenilirdir bizim arkadaşlarım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben patronunu da arayacağım ayrıca.
Tamam.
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 Şimdi onu da arıyorum.
Tamam.
Ayrıca bizim Bilal'i falan aradım. Fakat ben Medikana diye
Aradı, adresi aldı, yolda. Şimdi geliyor.
sen ona şey söyledin değil mi hastanenin olduğu? Medical Park diye söyledin.
Evet, evet, evet. Evet, evet, söyle.
Tamam. Tamam.
Tamam.
O da geliyor. Mustafa abiyi de şey yaptık. Topbaşı.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Tamam.
Yasin konuşması falan nasıl? Bir şey var mı?
İyi, yok, iyi konuşuyor ama biraz şaşkın yani. Hepimiz şaşkınız da.
Çok panik yapmayın.
Elhamdülillah.
Sakin olun inşallah. Sakin olun.
Elhamdülillah.
Sen beraber misiniz şu anda?
Evet. Şimdi yani kapının şimdi röntgen yapıyoruz.
He?
Tomografi dışarıda bekliyor.
Şu an ayakta mı?
Kim? Yok, Yasin abi yatıyor.
Oturuyor mu, ayakta mı?
Yok, yatıyor.
He?
İkisi yatıyor.
He. Sen çektirdin mi?
Yok, ben onlar iyi olsa ondan sonra ben kendime bakarım. Yani
Ha, önce onlar çektirsin.
ben yürüyorum. İnşallah bir şeyim yok yani.
Hı. Sen yakınlarında mısın?
Evet, hemen yanında.
Ver telefonu bir şey yapayım.
Yatıyor, konuşamıyor. Bir şeyi koymuşlar bu şeyi.
Ha.
Özür dilerim artık.
Tamam.
Kelimelerde de kalmadı, bir şey kalmadı.
Neyse tamam hadi sen daha sonra beni tekrar bir ara.
Tamam. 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 Tamam.
Tamam, durumu ara, ben irtibatlaşırım.
Tamam. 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 Hayır.